Yine güzel bir havada, yine dışarıdayız. Bakın arkada dalgalar görebiliyor musunuz tam net? Çok güzel dalgalar var. Sahilde öyle bir şeyler atıştırmak isterseniz şöyle çay kahve de olabilir. İstediğiniz her tür şey, aperatif, yemek için size böyle kumsal üzerinde bir restorana götürüyorum şu anda. Çok güzel bir bakın bahçemiz var. Evet, ay kedimiz de var. Evet, kavga çıkmadan ben bir Allah'a ısmarladık diyorum sana şimdilik. Efendim, ay sen çok kilo almışsın. Maşallah. Evet.
Atom var.
Bayağı bir çeşidimiz var öncelikle.
Evet. Atom var acı severseniz.
Atom var.
Biber borani, acılı ezme, şımarık, pazı, beyin söğüş, bomba ay fasulye.
Evet, şımarık. Evet, siparişimi verdim restoranında. Şu anda karşımdaki güzel bir manzarayla oturuyorum. Bir kere mekan çok sıcak. Öncelikle söyleyeyim. Yani ben bayağı bir terledim şu anda. Keşke daha ince giyinebilirmişim. Özellikle böyle hani üşüyen bayanlar kışın ince giyinerek gelebileceğini güzel bir mekan. Evet, köftelerimiz geldi. Bu da mezelerimiz. Evet, şimdi köftemden hemen şöyle ben kesiyorum. Bir kere köfte çok güzel pişmiş. Bakın duman üstünde. Evet. Güzel. Bayıldım.